Evet, koronavirüs tablosunu değerlendireceğiz şimdi. Göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk hocamız da bizimle birlikte olacak Skype bağlantısıyla. Hazır kendisi. Hocam hoş geldiniz yayınımıza öncelikle. İyi seneler diliyorum.
Göğüs cerrahisi uzmanı olduğumu söyler misin kulağına?
Buyurun. Hoş geldiniz hocam.
Göz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Ee, Birçok konu başlığımız var. Size soracağımız çok soru var. Vaka sayılarında sürekli bir hareketlilik söz konusu. Son dönemde, son iki güne baktığımızda vefat sayılarında da düşüş var. Vaka sayılarında da düşüş söz konusu. Ama daha önce de azalan rakamları görmüştük. Bu dalgalanma şeklinde yine mi devam eder? Nasıl seyreder? Bir değerlendirme alalım sizden.
Ee, öncelikle herkese iyi seneler diliyorum. Umarım iki bin yirmi yılındaki olumsuz senaryolar iki bin yirmi birde de olmaz. Ee, bu arada küçük bir düzeltme yapmak istiyorum izninizle. Ben göğüs cerrahisi uzmanıyım. Göğüs hastalıkları değil.
Hı hı. Hı hı. Buyurun.
Ee, bu dalgalanmanın bir müddet daha devam edebileceğini öngörüyorum. Çünkü e, havaların soğumasıyla beraber bir takım e, tedbirleri de e, uymayınca vaka sayısında gerçekten çok ciddi bir artış oldu ve arkasından e, biliyorsunuz hep birlikte kısıtlamalar dönemi başladı. Ve o kısıtlamaların etkisini e, yaklaşık sekiz ila on gün sonra görmeye başladık.
Hı hı.
E, şimdi de otuz iki binlerden on dört on beş binlere, şimdi birazcık daha azalan rakamlara doğru gidiyoruz ama e, olumlu davranışlarımız nasıl böyle yansıyorsa rakamlara, olumsuz davranışlarımız da böyle yansıyacak. Örneğin e, bu yılbaşından sonra sekiz ila on Ocak'ta ben e, rakamların artacağını öngörüyorum. Umarım yanılırım ama e, haberler öyle gözüküyor. Çünkü olumsuz birçok davranış e, oldu.
Bu yeni yıl faaliyetlerinden dolayı mı hocam?
Bütün tedbirlere rağmen.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Ne, neden sekiz on Ocak?
Evet, e, her ne kadar denetlenmesi... Şöyle biliyorsunuz e, virüs vücuda girdikten sonra yaklaşık olarak beş ila yedi gün içerisinde e, hastalık belirtileri vermeye başlıyor ve sonra biz test yaptırınca yaklaşık sekiz ila onuncu günlerde hastalar tanı almaya ve tabloda gözükmeye başlıyor. E, dolayısıyla bizim aslında günlük rakamlar, bu tabloda görmüş olduğumuz rakamlar aslında sekiz ila on gün önceki hastalanan e, kişilerin rakamları. Ama tabii ki e, vefat oranları, e, rakamları bir gün öncenin, e, onlar e, gün güncel ama e, vaka sayıları yedi ila sekiz gün önce bu e, hastalığı kapan kişilerin rakamlarını yansıtıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yüksek olasılıkla bu aile içi, ev içi e, bir araya gelmeler, e, seyahat kısıtlamasının gelmemesi nedeniyle e, birçok kişinin tatil yörelerine, yazlıklarına gitmesi ve orada ailecek birlikte olmaları gibi e, sebeplerden dolayı e, yüksek olasılıkla sekiz ila on Ocak'ta bu rakamlar artacaktır.
Hı hı.
Umarım tekrar tedbirleri sıkı sıkıya uyarız ki aşılanana kadar buna benzer senaryolar tekrar olmaz. Çünkü aşılandıktan sonra da yaklaşık bir aylık bir süreye ihtiyacımız var koruyucu olabilmesi için. Tüm Türkiye'nin de yaklaşık yüzde yetmişinin şu anda aşılanmasının gerekliliğinin ve bunun da yaklaşık olarak Nisan ayına, Mayıs ayına kadar süreceğini, aşının da etkisini Nisan-Mayıs ayından önce göremeyeceğimizi düşünürseniz, yani mutlaka korunma tedbirlerine sıkı sıkıya e, uymaya devam etmemiz gerekiyor. Öbür türlü bu tabloda böyle sizin de söylediğiniz gibi bir takım dalgalanmaların olması çok doğal. Çünkü biz o tedbirleri gevşetince hemen e, bir müddet sonra rakamlar artışa geçiyor hızlı bir şekilde. Ölüm oranlarının ve rakamların azalmaya başlaması da tabii otuz iki binli e, rakamların olduğu dönemlerde vaka çok olunca ağır hasta sayısı da orantısı olarak çok oluyor ve hastaneye yatırılan hasta sayısı da çok oluyordu.
Hı hı.
Ama şimdi rakam azaldıkça hastaneye yatan ve yoğun bakıma almak zorunda kaldığımız hastaların da sayısı azalıyor. Ve ne yazık ki zaten çok durumu kötü olan hastaların birçoğunu kaybediyoruz. Günde iki yüz elliye yakın hasta kaybettik.
Evet.
Tabii o ağır hastaların birçoğunu kaybedince ağır hasta sayısı da, yeni ağır hasta sayısı da azalınca o ölüm oranlarında da rakamlarında da kısmen bir azalma göreceğiz. Bundan sonra inşallah hiç kimseyi kaybetmeyiz. Bir tane hastamızı kaybetmek bile bizi gerçekten çok sarsıyor.
İnşallah. Şunu da sorayım hocam. Şimdi uzun bir süredir yasaklar, artık kısıtlamaların içerisindeyiz. Bir buçuk iki aylık bir zaman dilimini geçirmek üzereyiz. Vaka sayılarında bu olumlu tabloyu gördük, azalmayı. Bu süreç daha da devam edecek mi, yoksa kısıtlamaların artması gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Şayet sekiz on Ocak tarihinde vaka sayısında artış bekliyorsanız bunu da göz önünde bulundurarak nasıl bir değerlendirme yaparsınız bu konuyla ilgili?
Ben lokal olarak bazı tedbirlerin arttırılabileceğini düşünüyorum. Vaka sayılarının çok yüksek olduğu illere giriş çıkışların denetlenmesi, seyahat kısıtlamalarının getirilmesi gibi. Tüm Türkiye çapında ciddi bir kısıtlama artışına gitmesine gerek olmayacaktır.
Hı hı.
Ümit ediyorum o kadar kötü bir tabloyla karşılaşmayız. Ama lokal olarak bazı merkezlere giriş çıkışların denetlenmesi gündeme gelebilir. Ama bu hafta sonu kısıtlama tedbirlerinden fayda gördük.
Hı hı.
Yaklaşık bir ay içerisinde rakamlar yarı yarıya düştü. Umarım çok ciddi bir ihmal yapmayız, rehavete kapılmayız. Aa, tamam nasıl olsa artık aşı da geliyor, tedbir almaya da gerek yok ya da bana bir şey olmaz demek yerine tedbirlere uymaya devam ederiz ve ek tedbirlere, ek kısıtlamalara gerek kalmaz.
E, şimdi e, toplumun bir grubu hastalığı geçirdi. O hastalığı geçiren kişiler zaten artık ben geçirdim, ben niye tedbir almaya devam edeyim ki e, diyorlar.
Hı hı.
E, onlar kendilerince haklı olduklarını düşünüyorlar ama e, tabii onların hastalık geçirdiğini biz bilmiyoruz. E, onu gören komşuları, arkadaşları da bilmiyorlar. Dolayısıyla o çıkıyorsa ben de çıkarım diyor. Dolayısıyla şöyle bir senaryoya, şöyle bir, daha doğrusu özür dilerim senaryo değil, şöyle bir e, yönetime belki de yavaş yavaş gideceğiz. Çünkü bir grup insan aşılanacak, koruyucu olacaklar. Bir grup insan hastalığı geçirdi. Belki serbestite için artık H E S kodlarına e, sorgulanması için belki artık P C R negatifliğinin ve antikor pozitifliğinin belki yavaş yavaş eklenmesi gündeme gelebilir. Bu şekilde birazcık daha serbestite gündeme gelebilir.
Hı hı.
Ve unutmayalım ki biz aşı olduktan sonra korunmaya bir ay boyunca kendimiz için devam edeceğiz. Çünkü bir aylık bir süreye ihtiyacımız var korunmak için. Ama başkalarının korunması için son hasta iyileşene kadar bir kurallara uymak zorundayız, maskeye, mesafeye. Çünkü biz aşı olduktan sonra da hastalığı bulaştırıcı olmaya devam edip etmeyeceğimizi bilmiyoruz.
Evet.
Korunuyoruz. Çok yüksek olasılıkla yüzde doksan oranında aşılanınca korunacağız ama ben e, mikrobu alıp bir başkasına e, bulaştırmayı önleyebilecek miyim? Onunla ilgili henüz elimizde veri yok. Dolayısıyla biz bu tedbirleri e, bence hiç gevşetmeden bu şekilde devam etmeliyiz diye düşünüyorum. Serbestite için ise yavaş yavaş eğer düşünülecekse mutlaka antikor pozitifliğine bakarak bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hocam şimdi yeni yıla da girdik yeni umutlarla tabii bunu da sormadan edemiyoruz. Tabii açıklamalar sürecin biraz daha uzayacağı yönünde. Siz de buna benzer bir tablo çizdiniz ama kalıcı olarak acaba ne zaman bu süreci bertaraf etmiş oluruz? Düşüş dönemine, sürekli düşüş dönemine geçiş. Takribi olarak bir öngörünüz var mı bu konuyla ilgili?
E, var. E, eğer biz toplumdaki aşı e, kararsızlığını yenebilir isek e, ve aşılamaya yani istediğimiz oranda e, ulaşabilir isek, e, Nisan-Mayıs e, aylarında oldukça e, azalmaya başladığını, rakamların çok hızla e, binin altına indiğini, günlük vaka sayısını göreceğiz. Ve benim öngörüm, aylardan beridir bunu zaten iddia ediyorum, Haziran ayında biz artık çok rahatlayacağız.
Hı hı.
Ve Türkiye için artık pandemi rakamlarından çok daha e, uzaklaşacağız. Çok iyi bir rakama ulaşacağız, rahatlayacağız. Yaz aylarında e, güneşin ultraviyole etkisiyle, nüfusun metrekare başına düşen nüfusun seyrelmesiyle, e, biliyorsunuz özellikle büyük kentlerden e, göç oluyor yaz e, ayı geldiği için. Hava sıcaklıklarının artmasıyla, bir taraftan da aşının, ikinci dozların aşının üzerinden de bir ay geçecek birçok insan için.
Hı hı.
E, böyle olunca yaz dönemi de eğer kurallara uyarak, herkes aşılayarak, istediğimiz oranda herkes aşılayarak geçirirsek, ben Eylül ayında artık bu musibetten Türkiye'de çok ciddi oranda kurtulabileceğimizi düşünüyorum.
Celalettin Hocam, aşıdan bahsetmişken onu da sorayım hemen. İlk bölümü geldi. üç milyon dozluk bir aşı, bir buçuk milyon kişi on iki gün sonra aşılanacak eğer testler olumlu sonuçlanırsa. Bundan sonraki sürece baktığımızda aşıyla ilgili tartışmalar da süre geliyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün onay verdiği ilk aşı şu anda Pfizer-BioNTech aşısı. Sinovac tartışılıyor. İşte Çin aşısı mı, Alman aşısı mı daha iyi diye. Bu tartışmaların ışığında siz neler söylersiniz süreçle ilgili?
E, şimdi çok önemli bir konuya temas ettiniz. E, ben öncelikle e, bu aşıların ülkeye e, isimlendirilmesine ben çok e, taraftar değilim. Yani Amerikan aşısı, Rus aşısı, Çin aşısı yerine bence aşıların niteliklerini ve özelliklerini ne göre isimlendirmek daha doğru diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sinovac aşısı bir e, pasif, e, inaktif aşı daha doğrusu öyle söyleyelim. Yani e, virüsün hastalıklanma kabiliyeti genel olarak tamamına yönelik e, vücudun antikor geliştirmesi için virüsün tamamına yönelik zayıflatılması ve e, zayıf bir haliyle vücuda tanıtılması ve ona vücudun antikor geliştirilmesine yönelik bir teknolojiyle geliştiriliyor ve bu çok uzun süreden beridir bildiğimiz ve birçok hastalıkta kullandığımız bir metot.
Hı hı hı.
Uzun vadeli etkilerinin çok e, o, sorun yaratmadığını biliyoruz ama bunu tabii ki diğer aşılardan dolayı biliyoruz. Bu aşı, ne bu aşı ile ilgili, yani inaktif aşı ile ilgili, ne de biraz sonra anlatacağımız e, vektör aşıları ya da e, m R N A aşıları ile ilgili uzun vadeli sonuçları henüz bilmiyoruz. Hı hı. Bu hastalık daha çok yeni ve dünya tarihinde ilk kez bir hastalığa karşı birinci yılında bir aşı oluşturuldu. Dolayısıyla biz bir taraftan da bu aşıları bilim adamları, bilim dünyası takip edecek. Şu anda tamam bu aşılar mükemmeldir, uzun vadede hiçbir şey yapmayacaktır diye bir şey hiç kimse söyleyemez. Ama bir karar vermek durumundayız. Bir taraftan her gün binlerce insan hayatını e, kaybediyor e, ve ne yazık ki hala etkili bir ilacı yok. Bir taraftan da yüksek oranda bir problem olmayacağından neredeyse emin olduğumuz uzun vadeli sonuçlarını diğer aşı, hastalıklardan deneyimlediğimiz bir aşımız var ve bu aşı yüzde doksanın üzerinde bizi koruyor. Şimdi böyle bir durumda bir kar zarar hesabı yaptığımız zaman akıllıca olan aşı olmak olacaktır. Ben örneğin daha faz bir, faz iki sonuçlarını incelediğimde bu aşının güvenli ve etkili olduğuna ikna oldum. Ve ben mesela faz üç çalışmasında katılımcı oldum. E, bu aşı çalışmasına ben de eşim de. E, yani çok çok tırnak içerisinde söylüyorum. Yani e, ben e, düşünmüyor muyum? E, ya da işte ben e, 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 acaba problem olacak, benim de ailem var, ben acaba kendimi riske e, ediyorum diye düşünmüyorum. Tabii ki düşünüyorum.
Hı hı.
Ama açıyorum, inceliyorum. E, bu rakamları, bu sonuçları e, ve diyorum ki hasta olmaktansa her gün hastaneye gidiyorum, hastaların içerisindeyim. Riskim çok yüksek. Hasta olmaktansa aşı olmak çok daha faydalı. Şimdi bu, buna da böyle karar vereceğiz. Üstelik de o zaman elimizde faz üç sonuçları yoktu. Şimdi faz üç sonuçları var ama hala diyoruz ki evet biz olduk ama başka gerekçesi var.
Hı hı.
İşte biz bilime katkı olsun diye de bir taraftan bu işin içinde olduğumuz için varız.
Hı hı.
Ama eğer birine, örneğin size evet güvenli bu aşıyı olabilirsin diyebilmemiz için daha fazla veriye ihtiyacımız var.
Doğru.
Şimdi faz üç sonuçları Türkiye'de bin üç yüz yirmi iki kişi üzerinden değerlendirildi. Ve bu değerlendirme yapıldığında sadece üç tane kişinin aşılı gruptan, yirmi altı kişinin ise aşılı olmayan gruptan hastalandığı görüldü. Aşılanan kişilerin hastalıklanma oranı binde dört. Aşılanmayan kişilerin ise hastalıklanma oranı yüzde dört nokta elli altı.
Hı hı.
Yani neredeyse yüz kat fark var.
Evet.
Şimdi et, ve yan etkide de çok önemli bir sorun gözükmedi. İşte ağrı, hafif kırgınlık vesaire gibi. Şimdi çok haklısınız, bunu bazen eleştirebilirsiniz, diyebilirsiniz ki bin üç yüz yirmi kişi çok az.
Hı hı.
Evet, şimdi ben işte tam da bu noktada diyorum ki bakın şu anda biyogüvenlik testleri yapılacak. Ne demek biyogüvenlik testi? Türkiye'ye giren her ilaç ve aşı için bu testler yapılıyor. Çok gelişmiş bir biyogüvenlik laboratuvarımız var Ankara'da. Şimdi o testler yaklaşık iki hafta sürecek. Ee, bu aşıların steril olup olmadığı, herhangi bir mikrop barındırıp barındırmadığı, bize aşı olarak özelliklerini tanıttıkları e, aşı ile gönderilen e, e, materyal aynı materyal mi gibi bir sürü e, teknik özellikleri var. Onlara bakılacak. Bu arada biz bir taraftan da bu faz üç çalışmasının sonuçlarını bakmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bin üç yüz yirmi iki değil, iki hafta sonra tahminen beş binin üzerinde kişinin sonuçlarını açıklayabileceğiz.
Hı hı.
Ve bu yirmi dokuz hastalık ara değerlendirme iki hafta sonra, ki şu anda yaklaşık otuz beş tane hasta var, iki hafta sonra çok daha fazla hasta üzerinden yapılabilecek. Yani özetle biz altı bine yakın kişinin değerlendirmesini, kendi ülkemiz verisini daha açıklama imkanına sahip olacağız iki hafta sonra.
Hı hı.
Eğer iki hafta sonra da yine bir önceki açıklanan gibi yüzde doksanın üzerinde bir etkinlik ve yüzde işte iki üç civarında birinci ve ikinci derece hafif yan etkilerin olduğu bir aşı olduğunu anlarsak, teyit edersek, o zaman gönül rahatlığıyla, o zaman ben size diyebilirim ki evet bu aşıyı olabilirsin gönül rahatlığıyla.
Hı hı.
O zaman herkese bunu anlatmamız gerekir. Bakın bin üç yüz hastadan, yirmi iki hastadan değil artık altı bine yakın hastadan, e, özür dilerim, hasta demeyelim, özür dilerim, katılımcıdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu aşı hala aynı Etkinlikte ve güvenlikte bu aşıyı olun. E şimdi eğer bunu söyleyebilirsek bu aşıyı mutlaka herkesin olması gerektiğini çok gönül rahatlığıyla söyleriz. İnsanlar da inşallah buna uyarlar. Gelelim öbür aşılara.
Hı hı.
Hani dediniz ya e, İngiliz aşısı mı Alman aşısı mı diye. Alman aşısı denilen e, Pfizer-BioNTech aşısı yeni teknolojiyle geliştirildi biliyorsunuz. Ama biz daha önce bu teknolojiyi kanser ilaçlarının geliştirilmesi için kullanıyorduk.
Hı hı.
Şimdi ilk defa bir aşı e, için geliştirildi. Burada tabii bir takım e, şeyler var. Soru işaretleri var herkesin aklında. Bu kesin genetiğimizi değiştirecek, işte e, aklımıza çip takacaklar, bir sürü şeyler olacak vesaire gibi.
Hı hı.
Bunların hiçbir bilimsel e, alt verisi yoktur. Bir şeyi eğer bir bilimsel verisi e, dayanağı varsa konuşmak gerekir. Bunların hiçbir dayanağı yoktur.
Evet.
E, ben bunların e, doğru olmayacağını düşünüyorum. Ha şu olabilir. Uzun vadeli etkileri hiçbir şekilde bilinmiyor. Deneyimimiz yok. O nedenle birazcık daha ihtiyatla yaklaşılabilir gibi bir söz tabii ki söylenebilir.
Hı hı.
Bunu herkes söyleyebilir ama e, olumsuz şeyler de söylememek lazım bir veri olmadan. E, üstelik de bu e, e, Dünya Sağlık Örgütü e, ve F D A özellikle e, BioNTech için önce e, altmış hastanın verisini e, sunmak istediler. Sonra seksen, şimdi yüz yetmiş e, hastanın verisiyle binlerce kişiye yapıldı. Bu e, faz üç çalışması e, e, Sinovac tarzı e, inaktif aşılarda on binli rakamlarda yapıldı. Türkiye, Brezilya, Şili, Çin, Endonezya gibi ülkelerde.
Hı hı.
Ama yeni geliştirilen teknoloji olduğu için çok daha yüksek rakamlarda faz üç çalışması yapıldı.
Evet.
Ve bu çalışmalara bakıldığında kısa dönemde en azından güvenli olduğu görülüyor. Dolayısıyla belki o grup aşıları e, biz altmış, onlarda mesela altmış yaş üstü e, hastalarda deneyim daha fazla. Örneğin Sinovac açısından altmış yaş üzerinde deneyim yok. Biz elimizdeki aşı çeşitlerini geliştireceğiz. Belki vektör aşılarını da alacağız ve Sağlık Bakanlığı e, karar verecek.
Hı hı.
Belki diyecek ki şu gruplara bir müddet sonra şu aşıları yapalım, öbür gruplara bu aşıyı yapalım diyecek. Ama ne diyeceksek bilimle söyleyeceğiz, veriyle söyleyeceğiz ve aşının dışında bu hastalıktan kısa vadede kurtulma imkanımız yok. Bunu altını çizerek söylüyorum.
Peki.
Alternatifimiz yok. O yüzden karşıtlık yapmayalım.
Peki.
Hayat bir taraftan devam ediyor. E, diğer hastalıkların da ihmal edilmesi e, söz konusu. E, akciğer kanseri, diyabet e, ya da metabolik hastalıklar, kalp hastalıkları bu e, hastalık dışında diğer yaşamda devam ediyor ve diğer hastalıklar da ne yazık ki çok ihmal ediliyor.
Evet.
Bir an önce normal yaşantıya dönmemiz lazım. Onun için de aşıyı e, biraz önce söylediğim gibi altını çizerek söylüyorum, on dört gün sonraki verilerle tekrar bu rakamların böyle güvenilir rakamların olduğunu görürsek aşıyı olmamız lazım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. E, Bülent Bey, sizin söylemek istediğiniz ya da hocama sormak istediğiniz varsa sizden de alalım, değerlendirelim.
Ee, yok, değerli katkılar için ben de hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah daha sağlıklı bir yılı başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere hep beraber geçirmiş oluruz diyorum.
Peki. Hocam çok teşekkürler değerli bilgileriniz için. Çok sağ olun.
Seneler diliyorum. İyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyorum.